Frig Ultra'yı nereden duydum? Yani aslında daha önceden Frig, yani Frig'e daha önce gelmiştim. Gezme amaçlı gelmiştim. 5-6 kere geldim hatta. Geçen sene ilk olarak internetten duydum. Geçen yıl koştum. 42 kilometre koşmuştum. Bu sene 60 koşacağım. NG Otel hani gördüğüm kadarıyla gayet başarılı bir otel. Yani fiziksel şartları gayet iyi. Afyon hakkında da demin de daha önce dediğim gibi buraya özellikle ben aslında Frigya'yı görmek için gezmeye gelmiştim. O yüzden hani parkura, şeye, coğrafyaya çok yabancı değilim. O yüzden <laughs> biraz şanslıyım. İşte mesela Ayazini vesaire o bölgeler, Aslantaş, hani Frigya'nın Afyon'la ilgili kısmını, hatta Eskişehir'de vesaire diğerlerini de gezmiştik de arkeolojik tur olarak. Yabancı değilim. Bölgeyi biliyorum aşağı yukarı.